Yağmuru da beraberimize getirdik. Şöyle güzel bir gökkuşağı çıktı. Hatta iki tane gökkuşağı var. Şimdi otelimize doğru gidelim. Yollarda asfalt yok. Ama manzarası güzel. Şu tepelere bakın. İlginç, her yeri açık. Sadece şu orta tarafta bir beyazlık var. Herhalde orada yağmur yağıyor. İyi. Laos'un Vangvieng şehrine geldim. Birazdan söyleyeceğim şeye ben bile inanmıyorum. Siz nasıl inanacaksınız? Şu anda kaldığım bu otelin fiyatı üç dolar. Havuzu var, bilardo masası var ve buna ek olarak kahvaltısı da dahil. Abi inanılır gibi değil ya. doksan beş T L'ye havuzlu kahvaltılı otel. Lastiği getirmişler, can simidi yapmışlar. Sevdim. Fiyatına göre süper. Kaldırma, böyle otellerde kalacaksın diyecek. üç dolar ya, üç dolar. Buna kahvaltısı da dahil, buna havuzu da dahil, buna. Abi çok iyi, gerçekten çok iyi. Şimdi otelimden çıktım. Dışarıya çıkıp yiyecek bir şey var mı bakalım. Hem biraz da şehri keşfederiz. Burası şehrin en işlek caddesi. Saat akşam dokuz. Bakalım yemekler ne kadarmış fiyatlar. Arkadaşlar bir tane şundan söyledim. Dana eti, omlet ve peynir. otuz beş gibi, o da yaklaşık bir buçuk dolara denk geliyor. Ablamız şimdi yağını döktü. Bakalım ne yapacak, ben de merak ediyorum. Şöyle dana etini bıraktı. Yumurtayı kırıyor.
Ekmeğim burada. No. Ekmeğin içi dolu dolu. Abla bu işi biliyor. Biraz da peynir rendeledi. Ve paketliyor. Ekmeğimizin son hali böyle. Gerçekten çok güzel, dolu dolu. beş dakika yürüdükten sonra sokak bitti. Aslında yarın bir motor kiralamayı düşünüyorum. O zaman şehri daha iyi keşfedebilirim. Arkadaşlar kahvaltıya indim. Size kahvaltımızı da göstereyim. Şurada pirinç var. Şurada noodle var. Yumurta var, salatalık var, karpuz var, ekmek var, muz var. Abi üç dolarlık bir otel için muhteşem bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. Şöyle de bir manzaramız var. Şu tepelerin üzerine paraşütle atlayanlar oluyor. Balonla gezenler oluyor. Böyle. Şimdi kahvaltıma devam edelim. Ben bu kahvaltıyı dışarıda yapsaydım en azından üç dolar para öderdim. Zaten otelin gecelik fiyatı üç dolar. Bu Laos'ta hiç mi güneş açmaz? Otelimden çıktım. Şimdi aç karnımızı doyuralım. Bakalım yiyecek ne var. Arkadaşlar bir tane şundan söyledim. Şöyle hamuru açıyor. İçine yumurtayı kırıyor. Şöyle katlıyor. Şimdi kesiyor. Üzerine peynir rendeliyor.
Ve şu sostan sıktı. Thank you. Şöyle bir şey. Bunun çikolatalısı da vardı. Ben muzlu olanları aldım. Şimdi bir tadına bakalım. Bence fiyatına göre iyi. altı dolara motosiklet kiraladım. Şimdi şehri keşfetmeye çıkalım. Bundan sonrasını herhalde yürüyerek gideceğim çünkü yol yok. Buradan bir yardıralım. Abi ne kadar güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Burada şöyle derme çatma bir köprü var. Motorla geçemez miydim ya? Buradan tekrar bizden on beş bin kip aldılar. Toplam bize yirmi bin kipe mal oldu. Mağaramız merdivenlerin sonundaymış. Manzara çok iyi. Merdivenler de çok dik. Mağaramıza geldik. İçerisi buz gibi. Umarım kamerayı çekiyordur. Önce şuradan gidelim. Sonra diğer tarafa geçeriz. Oo, bayağı büyükmüş. Yukarıdan damla damla sular geliyor. Evet sayın seyirciler. Güzel bir manzaramız var. Şimdi mağaranın geri kalanına devam edelim. Buradan da yol ikiye ayrılıyor. Ha, buradan bir alt kat daha mı var? Aşağıya bir sürü para atılmış.
Mağara düşündüğümden çok daha uzun. Şuradan bir rüzgar esiyor. Demek ki burada bir çıkış var. Danger, tehlike. Arkadaşlar kamera ne kadarını gösteriyor bilmiyorum ama geri kalan karanlık. Burada da tehlikeli diyor. Kaçalım. Şimdi geri dönelim. Mağaramız bu kadardı. Şimdi bir sonraki noktamıza gidelim. Az önce buradan geçmiştik. Burası hiç dikkatimi çekmedi. Suyun sesine uyandım. Bakalım. Güzel. Tertemiz suyu var. Suyun rengi beyaza çalıyor. Suyu o kadar berrak ki. İçinde balıklar da var. İnanılmaz. İnanılmaz. Abi şurada bir ışık mı var ya? Girsem mi acaba? Kaynağın tam çıktığı yerde suya girmek muhteşem bir duygu. Umarım yağmur yağmaz. O manzaraya bak. Muhteşem.
Bu nedir ya? Çok güzel bir manzarası var. Hello.
Hello.
Atla.
No, no, thank you.
Atla atla.
Home.
What's your name? Telephone number?
Yeah. Where you from?
Turkey.
Turkey or Vang Vieng?
You? One year?
Yeah, home me. WhatsApp. You WhatsApp?
What app? WhatsApp.
Yeah.
Yes, yes, WhatsApp. Yes. How old are you?
บ่เข้าใจ เดี๋ยวมีเจอไอ้ WhatsApp ว้า
<laughs> Thank you.
โอเค
Şimdi Nam Bok Kha mağarasına gidiyoruz. Arkadaş bize eşlik ediyor. Bir dolar veriyorsunuz. Giriş ücreti bir dolar. Eskiden iki sene gavanlık yaptım. beş yüz tane ineğin başına giderdim. Köyde. on numara beş yıldız. Öyle temiz bir havası var ki. İnanılmaz. İnanılmaz. İçinde balıklar da var. Oo. Oo. Bilmiyorum ne kadar görünüyor. Ve o kadar kaygan ki. Şu taşlar nasıl da parlıyor. Finish.
Oo. Gelecekseniz de güçlü bir ışıklandırmayla gelin. Şahsen ben hiçbir şey anlamadım. Çünkü karanlıktı. Gördüğün her suya gir. Biz de öyle yapacağız. Bugün girdiğim ikinci kaynak suyu. Şükürler olsun. Muhteşem bir doğası var. İnsan seyretmeye doyamıyor. Geliyorsunuz ve buraya bir dolar para ödüyorsunuz. Sonra yolunuza devam ediyorsunuz. Şimdi çıkalım. Neydi buranın ismi ya? Paha Neger View Point. Evet. Şimdi buraya doğru gidiyoruz. Yine tepeye çıkıyoruz. E tabi. Güzel görüntüler hep yukarıdan alınır. Bu nasıl bir böcektir? elli metre kaldı. Şuradan devam edelim. Tepeye ulaştık. Hi bro. Arkadaş tepeye market kurmuş. Manzaramız böyle.
Sizce bu kadar yorgunluğa değer miydi? Bu buggy'nin burada ne işi var? Bunu nasıl buraya çıkarmışlar? İnsan buraya zor çıkıyor. Şimdi geldiğimiz yoldan tekrar geri ineceğiz. Yolun ne kadar zor olduğunu size göstermek istiyorum. İneceğim yol şurası. İndiğim yol da şurası. Halatları tutunup iniyorum. Buraya geldiğiniz zaman kesinlikle yanınızda beş litre bir su getirin. Benim iki buçuk litre suyum çoktan bitti. Mavi Köprü'ye geldik. Şuradan yirmi bin kipe bilet alıyoruz mağaraya gitmek için. Adam düşmüş kanadan. Bro, how are you? Gideceğimiz mağaranın ismi Angel Mağarası. Oo, daha ilerliyor. iki yüz elli metre daha devam ediyor. Çok alçak, kafam tavana değdi. Abi bu ne?
Bir an kendimi Lara Croft filminde hissettim. Bir sonraki durağımız Luang Prabang. Fiyatları sordum. Tren bileti Vang Vieng'ten Luang Prabang'a beş dolarmış. Yani otobüsten daha ucuz. Ben niye otobüsün zulmünü çekeyim ki? Aslında şimdiki kaldığım otel de çok rahat olduğu için Luang Prabang'a gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum. Manzaraya bakın. Şimdi gece pazarına geldik. Bakalım burada ne varmış. Meyve suları yirmi. yirmi, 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 yirmi beş. Bunlardan dün bir tane yemiştim, güzeldi.
Ten.
How much?
Ten thousand.
Ten thousand.
Ten. Twenty.
Bir kişi on bin kipmiş.
Coconut.
Coconut?
Yeah.
Good.
Good.
How much?
Uh, one five kip.
Şunun tadını merak ettim. Şekerliymiş. Ben şekerli bir şey yemem ama bir tanesini deneyeceğim. Hava çok güzel değil mi? Gökyüzünün rengi çok güzel. Luang Prabang biletini aldım. İstasyonun saat beşte kapanacağını sanıyordum ama saat altı olduğu halde hala açık. Biletin fiyatı beş dolar. Otobüsten ucuz. Haziran'ın birini aldım, yani üç gün sonraya. Şimdi yolumuza devam edelim.